Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle o kadar kolay, o kadar güzel bir model yapacağız ki siz bile şaşıracaksınız. Evet, sadece iki sıradan oluşan güzel bir model olacak. Şöyle ben küçük bir ipimle geldim sevgili hanımlar, batik bir ipimle. İpim az kaldığı için sardım. Sizler de az kalan iplerinizi bu şekilde sararak değerlendirebilir. Farklı renklerle farklı güzel örgüler yapabilirsiniz. Evet sevgili hanımlar. Şimdi sizlerle yapacak olduğum modele lastik işlemi yapmayacağım. Sizler yelek, hırka, süveter, atkı, bere bir şey yapmak isterseniz lastik uygulayın. Özellikle yaz döneminde olduğumuz için şal desenleri özellikle sahil kenarında kullanmak üzere evlerinizde hemen omuzlarınıza atabilmeniz için çok basit, çok güzel bir şal modeli göstereceğim. Evet, lafı daha çok uzatmadan hemen desenime geçmek istiyorum arkadaşlar. Ben şöyle bebe yünüyle başlıyorum. Sizler koton iplerle yazlık sahilde kullanmak isterseniz koton iplerle yapın. Evde sırtınıza, omuzunuza almak istediğiniz şal modelleri olursa da dilediğiniz ipler kullanarak yapabilirsiniz. Hemen şöyle ben küçük ilmekler atarak sizlere bu güzel deseni göstereceğim. Şöyle 4 milim şiş kullanacağım arkadaşlar. Hemen ilmeklerimizi atalım. Siz de bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, bir emoji olsun yorum bırakırsanız çok sevinirim. Evet, şöyle 2 ve 2'nin katlarından oluşan bu güzel modelimi hemen kuruyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20 ilmekle deseni sizlere anlatayım arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmeklerinizi atın güzel hanımlar. Ben sizlere desen göstereceğim için şöyle az bir ilmek attım ve desenimi sizlere göstereceğim. Dediğim gibi lastik yapmayı yeleklerde, hırkalarda siz unutmayın. Evet, şöyle kıvrılma yapmasın diye arka yüzden bir sıra düz örelim. Ön yüzde desenimizi kuralım. Kenar ilmeğimi yeni başladığım için ördüm. Şöyle bir sıra düz öreceğim arkadaşlar. Evet, modelim oldukça kolay sevgili hanımlar. Gerçekten çok seveceğinizi düşündüğüm kolay ve güzel modellerden bir tanesi. Evet, hızlı örüyorum düz örgü olduğu için. Bakın şöyle. Evet, biraz çok konuştum arkadaşlar ama nerelerde kullanacaksınız, ne yapacaksınız onu anlatmak istedim. Kışlık örgülerinizde de kalın ipler, bebe yünleri olarak veya işte örgü yün iplerle yapabilirsiniz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın şimdi modelimin birinci sırasındayım. Sizler dediğim gibi dilediğiniz lastiği yapın. Hemen bir kez doluyorum bakın. 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2. Bakın burada dolamış olduğum ilmek var kenar ilmeğinden sonra. Hemen bu ilmeğimi alıyorum. Ördüğüm iki düz ilmeğin içinden geçirdim. Bakın. Bir ilmeği modeli tamamladık. Bir kez doladım. Yine iki ilmek düz örüyorum. Bakın. Doladığım ilmeğin içinden iki düz ilmeğimi geçiriyorum. Hemen bir kez doluyorum, unutmayalım. 2 ilmek düz ve doladığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir kez doluyorum. 2 düz ilmek örüyorum. Hemen doladığım ilmeğin içinden iki düz ilmeğimi geçiriyorum. Bir kez doluyorum. 2 düz ilmek örüyorum. Doladığım ilmeğin içinden 2 düz ilmeğimi geçiriyorum. Evet, modelin birinci sırasında bakın bu işlemi yapıyoruz. Çok kolay gördüğünüz gibi. Kalan ilmeklerimizde aynı şekilde bir doluyoruz. 2 düz örüyoruz. Doladığımız ilmeğin içinden 2 düz ilmeği geçiriyoruz. Bir doluyoruz. 2 düz ilmek örüyoruz. Doladığımız ilmeğin içinden 2 düz ilmeği geçiriyoruz. Hemen bir kez doluyoruz. 2 düz ilmek örüyoruz. Ve doladığımız ilmeğin içinden 2 düz ilmeği geçirdik. Bir kez doluyoruz ve son kez bakın. 2 düz ilmeğimizi örüyoruz. Doladığımız ilmeğin içinden 2 düz ilmeği geçiriyoruz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelin birinci sırasını bakın bu şekilde kurmuş oldum. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasında son sırasındayız. Burada sevgili hanımlar hiçbir işlem yok. Tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bakın hiçbir işlem yok. 2 2 gruplar halinde olan ilmeğimizin hepsini ters olarak örüyoruz. İki sırada bir kendini tekrar eden güzel bir örgü modeli. Harika bir örgü modeli. Evet güzel hanımlar, Annemin Örgü Dünyası kanalımdan sizlere kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kanalıma ve bana verdiğiniz ilgiden dolayı da hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Evet. Şöyle bir modelimizin arka yüzünde de yaptık. Bir kez modeli biz kurmuş olduk sevgili hanımlar. Model ilerledikçe güzelleşen harika bir model. Evet, şöyle hemen tekrar bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir kez doluyorum, iki ilmek düz örüyorum bakın. Doladığım ilmeğin içinden iki düz ilmeğimi geçiriyorum. Bir kez doluyorum, iki düz ilmek örüyorum. Doladığım ilmeğin içinden iki düz ilmeğimi geçirdim. Bir kez doluyorum, iki düz ilmek örüyorum. Doladığım ilmeğin içinden iki düz ilmeğimi geçiriyorum.
Bir kez doluyorum. 2 düz ilmek örüyorum. Doladığım ilmeğin içinden 2 düz ilmeğimi geçirdim. Evet sevgili hanımlar, bakın model ilerledikçe çok güzel bir model ortaya çıkacak. Bir kez doluyoruz. 2 düz ilmek örüyoruz. Doladığımız ilmeğin içinden 2 düz ilmeği geçiriyoruz. Bir kez dola, 2 düz ilmek ör. Doladığın ilmeğin içinden 2 düz ilmeği geçir. Bir kez dola, 2 düz ör. Doladığın ilmeğin içinden geçir. Bir kez dola, 2 düz ör. Doladığın ilmeğin içinden 2 ilmeğini geçir. Bir kez dola, son kez 2 düz ilmeğimizi örüyoruz. Doladığın ilmeğin içinden 2 düz ilmeğimi geçirdim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, ikinci modelimin ikinci sırasını bu şekilde yaptım. Arka yüzde ne yapıyoruz hanımlar? Hiçbir işlem yok. Sadece ters örgülerle sıramızı tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve tüm ilmeklerimi bakın ters olarak örüyorum. Evet hanımlar, inanın bu model kaçmaz ve çok güzel bir model. Kalın şişlerle şallarınız çok güzel olacaktır. Denemenizi tavsiye ederim. Kışlık örgülerde kullanmak isterseniz de sevgili hanımlar, orta kalınlıkta iplerle, şişlerle yapabilirsiniz. Çok güzel kışlık örgülerde de kullanılır. Yazlık örgülerde de dediğim gibi bu şekilde kalın şişler ve ince ipler, koton ipler kullanarak çok güzel kendinize şallar yapabilirsiniz. Evet, şöyle ben sizlere bakın modeli iki kez anlattım arkadaşlar. Şimdi bir kez biraz modelimi ilerletip geleyim. Evet hanımlar, bakın ben modelimi biraz ilerlettim, geldim. Şöyle harika bir model oldu. Bunun daha ilerlemiş halini düşünün. Daha bir güzel olacak. Şöyle dediğim gibi şal modellerinizde, yazlık örgü modellerinizde harika bluzlar, süveterler, askılı bluzlar, süveterler, şallar yapabilirsiniz. Evet. Gerçekten çok kolay bir yapımı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle desenimizin. Eğer kışlık örgülerinizde de kullanmak isterseniz güzel bir lastik yaparsınız. Kışlık bebeğin, benim de mesela bu elimdeki ip kışlık ip arkadaşlar. Bebe batik ipi. Bebe yünü batik bir ip. Hemen sizlere ben koton iplerle yapın ki hani sıcak olmasın, serin serin örgünüzü kullanabilirsiniz diye. Evet hanımlar, bugünkü modelimiz buydu. Ve gerçekten çok güzel ve çok şık ve çok kolay. Sadece iki sırada hazırladığımız bakın çok güzel bir desen. Umarım beğendiniz, hoşunuza gitti. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı da unutmayın diyorum. Yepyeni güzel örgü modellerinde tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Bir emoji olsun yorum bırakırsanız çok mutlu olurum sevgili hanımlar. Yeni modellerde tekrar birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzel emanet olun. Hoşça kalın. Desenimi size bırakıyorum.